Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün pozitif psikoloji ve eğitime yansımalarını konuşacağız. Konuğum Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Doktor Öğretim Üyesi Nazife Üzbe Atalay. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam, teşekkür ederim.
Psikoloji kelimesini çok sıklıkla duyuyoruz ancak pozitif psikoloji biraz daha farklı. İlk önce bu kavramı tanımlayarak başlayalım isterseniz.
Evet.
Bir de merak ettiğim başka bir şey var. Bu kavram nasıl ortaya çıkmış? Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Aslında dediğiniz gibi psikoloji çok yaygın olarak günlük hayatta kullandığımız bir terim. Bir bilim dalı olarak da oldukça güçlü bir geçmişe sahip bir alan olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Pozitif psikoloji de aslında psikoloji biliminin bir alt alanı olarak, bir akım olarak ortaya çıkmış bir yaklaşım olarak düşünebiliriz. Geleneksel psikoloji takdir edersiniz ki hem bireysel hem de toplumsal yaşamda yaşanan bazı ruh sağlığı sorunlarına çözüm üretmek, bunları iyileştirme ve müdahale etme, tanı ve tedavisini gerçekleştirme gibi birçok farklı alanı içinde barındırıyor.
Hı hı.
Pozitif psikoloji ise aslında geleneksel psikolojinin aksine tabii yine bu sorunlara çözüm bulmaya temellendiren bir yaklaşım ama bunu yaparken bireysel ya da toplumsal sorunlar yerine güçlü yanlara, patoloji yerine yeterlik oluşturmaya, aslında neyin yolunda gitmediğinden çok neyin yolunda gittiğini ortaya koymaya amaçlayan bir akım olduğunu söyleyebiliriz. Her ikisi de aynı şekilde çözüm arayışı içerisinde ama yönü ve bakış açıları birazcık birbirinden farklı olduğunu söyleyebiliriz. Aslında son 20-22 yıllık bir araştırma geçmişi var pozitif psikolojinin ama tabii bu daha çok bilimsel araştırmalarda yer alması ya da kavramın popüler hale gelmesiyle alakalı.
Hı hı.
Aslında çok eski çağlardan bu yana, antik çağlardan beri hep iyi ve erdemli bir yaşam nasıl gerçekleşir? İnsanı mutlu eden şeyler nelerdir? Aristoteles bile mesela kitabında en yüksek amaç olarak insanın nihai mutluluğunu hedef almak önemlidir önermesiyle aslında pozitif psikolojiye atıfta yapmış filozoflardan bir tanesi. Bunu takip eden süreçte psikolojinin bir bilim olarak ortaya koyulmasına da çok destek sağlayan William James özellikle davranışçı ekollerin aksine süreçte insanın öznel deneyimlerinin psikolojik durumlarını çok daha fazla etkilediğine vurgu yapmasıyla aslında Amerika'da popüler hale gelmeye başlayan bir akım.
Sonrasında Alfred Adler hem psikolojik danışma alanında da çok ünlü bir kuramcıdır. O psikanaliz yaklaşımının insan doğasının işte saldırganlık, cinsellik gibi temel dürtülerle yönlendirildiği bakış açısının aksine aslında insanların öznel deneyimleri olan, topluma katkı sağlamaya çalışan, kendi yaşamlarını kontrol edebilen ve bunları bir anlamlı bir yaşam doğrultusunda şekillendirebilen bir bakış açısını ortaya koyarak o bireysel psikoloji kuramında hem hümanistik yaklaşımlara hem de pozitif psikolojinin doğuşuna kaynak sağlayan ilk kuramcı olarak nitelendirilir Alfred Adler. Tabii hümanistik psikolojiden de bahsetmişken Maslow'a değinmeden olmaz.
Lütfen.
<chuckles> Maslow aslında pozitif psikolojinin ilk ete kemiğe büründüğü ve kavramsal olarak kullanıldığı süreçler içerisinde kendi Motivasyon ve Kişilik kitabında yaklaşık 50'li yıllarda yazdığı bir kitapta son üniteyi pozitif psikolojiye doğru şeklinde bir başlıklandırmayla bitirmiş ve ondan beri aslında bu tarafa yönelik akımlar başlamış diyebiliriz. Ama ilk olarak kavramsal olarak ortaya koyuşu Amerikan Psikologlar Derneği Başkanı Seligman'ın da, kendisi de bu alanda çok ünlü bir çalışmacıdır. Bu bir kongrede, APA'nın yaptığı bir kongrede keynote speaker olarak yer aldığı konuşmasının başında artık psikolojinin o patolojik yönergesi ya da patolojiye odaklanan kaygı, depresyon, travmalar, bunların üzerine yaptığımız araştırmaların akışını daha pozitif kavramlara doğru yapmalıyız şeklinde yaptığı konuşmayla birlikte ciddi bir akımla aslında çalışılmaya başlanmıştır diyebiliriz.
Hı hı. Özellikle vurguladığınız güçlü yönlerin ön plana çıkması, yeterliliklerin geliştirilmesi ve patolojik açıdan sorunlara eğilmek yerine bireyi daha iyi bir noktaya getirmek aslında hedeflenmiş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Aynen.
Bakış açısını değiştirmek aslında bir yerde dediğiniz gibi.
Aynen, aynen.
Çok güzel. Peki eğitim bilimlerinde ve sosyal bilimlerde bu kadar popüler hale gelmesinin temel sebebi ne olabilir?
Hı hı. Son yıllarda aslında hem sosyal medyadan hem haberlerden de çok fazla maalesef tanık oluyoruz. Artan şiddet olayları, saldırganlık, okullardaki yansıması olarak akran zorbalığı gibi, özellikle çocukların uyumsuz davranışlar göstergelerinin çok fazla arttığını gözlemliyoruz.
Doğru.
Ve bu noktada aslında müdahale çalışmaları yapılmıyor mu? Tabii ki yapılıyor. Özellikle krize müdahale dediğimiz, yani durum ortaya çıktıktan sonra sorunu çözmeye çalışmak ya da iyileştirici hizmetler olarak nitelendirdiğimiz hizmetlerde sorun ortaya çıktıktan sonra buna odaklanıldığında bunun çözümlenmesinin çok daha zor olduğuna ilişkin araştırmalar ortaya çıkıyor. Ve yapılan boylamsal araştırmalarda şunu söylüyor ki, Bu gibi uyumsuz davranışlar ya da patolojik olguların çok erken yaşlarda, erken çocukluk deneyimlerinde evde başlanarak daha sonra da okul öncesiyle birlikte eğitim ortamlarında özellikle önleyici çalışmaların yapılmasının çok daha etkili sonuçlar ürettiğine yönelik yapılan boylamsal çalışmalar mevcut. Yani biz çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren nezaketli olmayı, adil olmayı, hakkaniyetli davranmayı, her zaman birinci olamayacağını ya da ders çalışırken hırs yapmak yerine azimli davranmayı, sebat göstermeyi gibi bu pozitif psikoloji kavramlarına ilişkin çeşitli uygulamaları yapabilirsek önce evde sonra da okulda aslında vakit geldiğinde ortaokul, lise gibi en yüksek düzeyde bu davranışları gösterilen aşamalarda hiç bu davranışları göstermeye yönelik bir eğilim olmadığına yönelik çok sayıda araştırma mevcut. Dolayısıyla aslında bu yönüyle hem önleyici olma hem de birçok farklı soruna müdahale etme kanalını geliştirme bakımından oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Yine biliyorsunuz okullar son zamanlarda çok kültürlü bir yapı haline geldi. Özellikle göçmen çocuklar var, özel gereksinimli çocuklar var ya da çeşitli travmalar nedeniyle farklılıkları olan öğrencilerimiz bir arada eğitim görüyor okul ortamlarında. Dolayısıyla burada işte empati, farklılıklara duyarlı olma, farklılıkları bir tehdit değil de aslında bir zenginlik olarak algılama, hatta bunları takdir edebilme gibi becerilerin öğretilmesi de yine pozitif psikoloji disiplininin temel varsayımları arasında yer alıyor diyebiliriz. Yine aslında şeyden de bahsedebiliriz. Biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün ruh sağlığı tanımlaması artık hani patoloji ya da hastalığın olmaması değil, fiziken, ruhen, bedenen tam bir iyi olma hali olarak tanımlanıyor. Bu iyi olma hali gerçekten çok önemli bir konu ve aslında pozitif psikolojinin de temel yapı taşı iyi oluşu yüksek insanlar yetiştirmek, iyi oluşu yüksek bireyler yetiştirmek olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada iyi oluşla mutluluk da aslında birbirine çok benzer iki kavram. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor, özellikle mutlulukla ilgili yapılan araştırmalar. %50'lik bir kısmı genetik, yani genetik olarak gelen bir özellik. %10'luk bir kısmı içinde bulunduğumuz yaşam şartlarıyla şekillenen bir nokta. %40'lık kısmı ise kendi duygularımız, düşüncelerimiz, bakış açılarımız, bunları sürece dahil etmemiz. Aslında biz çoğu zaman yaşam şartlarını suçlarız mutluluk için ya da atıfı oraya daha çok yükleriz.
Çevreyi.
Kesinlikle de vardır. Yani %10 da hiç küçük bir rakam değil.
Evet, evet.
Ama aslında %40'lık bir payda kendi öznel deneyimlerimiz. Yani düşüncelerimiz, duygularımızı nasıl şekillendirdiğimiz bizi iyi oluşumuzu ve mutlu olmamızı çok ciddi şekilde etkiliyor. Dolayısıyla o %40'lık yere hitap etmeye çalışıyoruz ve orayı güçlendirerek aslında iyi oluşu yüksek bireyler, nesiller yetiştirmeyi temelde hedefliyoruz pozitif psikoloji yaklaşımıyla.
Önemli kavramlardan bahsettiniz. Bunlardan dikkatimi çeken de iyi oluş.
Evet.
Hem genel ruh sağlığı hem genel hem de ruh sağlığı için önemli bir gösterge.
Hı hı. Evet.
Bu noktadan hareketle iyi oluşa sahip bir bireyin özellikleri nelerdir?
Hı hı.
Bu konuda ne söylersiniz?
Evet. İyi oluş aslında çok geniş bir literatüre sahip pozitif psikoloji alanında da yine Seligman ve Peterson'ın geliştirdiği bir model var, PERMA modeli.
Hı hı.
Aslında biz iyi oluşu literatürde iki farklı kavramla açıklıyoruz. Bu da ikisinin toplamı mutluluk ediyor gibi düşünebiliriz. Öznel iyi oluş dediğimiz kavram, kişinin pozitif duyguları daha fazla yaşaması, negatif duyguları daha az yaşaması ve buna eşlik eden de bir anlamlı yaşam inancıyla formülize ettiğimiz bir değer gibi düşünebilirsiniz. Psikolojik iyi oluş dediğimiz kavram ise daha böyle bizim diğerleriyle kurduğumuz ilişkiler, içinde yaşam amaçlarımızın, özerkliğimizin, birçok farklı anlamlı yaşam gibi bulgularımızın olduğu ve diğerleriyle ilişkilerimizde kullandığımız deneyimleri kapsayan bir alan ve ikisinin birleşimini de aslında biz mutluluk olarak nitelendiriyoruz diyebiliriz. Tabii hani mutluluk ve hazza dayalı duygularla açıklanan, bir de çevremizle, ilişkilerimizle açıklanan bir boyut olarak kendini gösteriyor. Bu iyi oluş modeline ilişkin çok yapılandırılmış bir PERMA modeli var Seligman ve Peterson'ın.
Hı hı.
Orada 5 tane boyutun aslında iyi oluşa katkı sağladığını söylüyorlar. Bunlardan ilki pozitif duygular dediğimiz boyut ve pozitif duygularda aslında bir birey kendine şu soruları sorabilir. Ben yaşamımda neşe, şükran, eğlence, mizah, gülme gibi bazı davranışları ya da duyguları ne sıklıkla deneyimliyorum? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Ne kadar pozitif duygu deneyimliyorum yaşamımda ya da bunları görebiliyor muyum çoğu zaman?
Hı hı.
İnsanlar aslında günlük yaşamında birden fazla duyguyu hem olumlu hem olumsuz yaşayabiliyorlar ama olumsuz duygular biraz daha kalıcı iz bıraktığı için genelde gün sonunda onlar çok daha fazla hatırlanıyor ama mutlaka içinde böyle rahatladığımız, kendimizi iyi hissettiğimiz anlar yer alıyordur. Hatta buna ilişkin böyle çok güzel uygulamalar da var. Son yıllarda böyle bir metro çıkışında yürüyen merdiven ve normal merdiven var ve insanlar metro çıkışında yürüyen merdiveni o kadar yoğun kullanıyorlar ki normal merdivenden hiç kimse çıkmıyor. Orada şey yapıyorlar, bir deney gibi bir şey yapıyorlar ve o normal merdivene piyano merdiven yüklüyorlar. Yani basamaklara bastığınızda bir müzik sesi çıkıyor ve tamamen çıktığınızda da bir melodi çalıyor.
Ses çıkıyor, evet.
Ve kamera koyuyorlar, bakıyorlar insanların tutumları değişecek mi buna ilişkin. Bir bakıyorlar ki artık böyle hani nasıl diyeyim, özel gereksinimi olan engelli bireyler bile normal merdivenden çıkmaya çalışıyor. Aslında orada bir pozitif duygusu tetikleniyor insanların ve çok basit bir aslında fiziksel sağlık için de gerekli olan bir etkinliği bu şekilde evirebiliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla pozitif duyguları deneyimlemek bizim için önemli.
Bir diğer boyutu bağlılık dediğimiz bir boyut. Bu da aslında içinde bulunduğumuz ya da yaptığımız her işten keyif alabiliyor muyuz yaparken? Akış yaşayabiliyor muyuz? Yani bir işi gerçekleştirdiğimizde zaman nasıl geçtiğini hatırlayamıyorsak, çok eğleniyorsak, çok sürece kendimizi kaptırıyorsak, herhangi bir iş bu, illa bir kariyer ya da günlük yaşam aktivitesi ya da bir ilgi, bir hobi, her şey olabilir bunun içerisinde. Bunları sorgulamak önemli. Bir diğer boyutumuz ilişkiler. Yani diğerleriyle ilişkilerim nasıl? Nitelikli ilişkiler kurabiliyor muyum? Sürdürebiliyor muyum? Hatta yolunda gitmeyen ilişkilerimi sonlandırabiliyor muyum? Sorusunu kendimize sormamız aslında iyi oluşumuzu destekleyebilir. Diğer bir boyutu anlam dediğimiz bir boyut. Yani ben bu yaşamdaki amacım ne? Anlamlı bir yaşam sürmek için neler yapmalıyım? Ya da şu anda içinde bulunduğum durumda bana gelen anlam kaynakları neler sorusunu kendine sormak önemli. Son boyutumuz da başarı dediğimiz bir boyut. Ama buradaki başarıdan kastımız akademik bir başarıdan değil ama içinde onu da kapsayan, bu hayatta neleri başarabiliyorum?
Hı hı.
Ya da herhangi bir işe başladığımda onu sürdürebilmemi motive eden faktörler neler? Azim göstermem, sebatkarlık göstermem nasıl gerçekleşebilir? Gibi boyutları böyle kendilerine sorarlarsa aslında iyi oluşlarına katkı sağlayacak birçok farklı cevabı kendilerine verebilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkürler. Aslında sadece iyi oluştan değil, birçok pozitif psikoloji kavramından bahsettiniz.
Evet.
İsterseniz şimdi bunların eğitime yansımasını biraz da konuşalım. Bu kavramların eğitim sistemimize yansıması neleri değiştirebilir?
Hı hı. Şöyle söyleyebiliriz, aslında eğitim sistemimizin temel mantığı ya da felsefesi bu olmasa da ağırlıklı olarak odağımız hep demin de bahsettiğim gibi akademik başarı üzerine.
Doğru.
Yani akademik başarısı yüksek öğrenci yetiştirmek ya da başarısızlığı önlemek amacıyla daha çok eğitsel faaliyetlere ve eğitim süreçlerindeki rehberlik faaliyetleri de maalesef böyle bir odağa sahip. Ama son yıllarda yapılan araştırmalar şunu gösteriyor ki akademik başarı için bile gerekli olan bazı bilişsel faktörlerin den belki de daha önemli olan bilişsel olmayan bazı faktörler var. Duygular, tutumlar, algılar, bakış açısı, bunların hepsi aslında derse yönelik motivasyonu ve başarıyı da çok ciddi şekilde etkiliyor.
Hı hı.
Bizim odağımız akademik başarı olunca hep bir ders öğretimi ya da rehberlikte bile bir öğretim, yani bir şeyler öğretelim, zaman yönetimi, verimli ders çalıştıralım.
Doğru.
Bu tarz şeylere odaklanıyoruz, burayı önemsiyoruz. Ebeveynler de aslında benzer bir bakış açısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada bu bilişsel olmayan faktörleri göz önüne aldığımızda aslında, örneğin mesela matematik ve İngilizce dersleri ülkemizde belki en çok kriz yaratan derslerden birisi, değil mi?
Önemsenen de aynı zamanda.
Çok da önemseniyor.
Evet.
Matematik bilmek yani birçok alanda bizi avantajlı hale getiriyor. Kesinlikle de buna katılıyorum.
Ama bazen şunu gözlemliyoruz, hem PISA raporlarında hem OECD raporlarında oldukça düşük bir ortalamaya sahibiz Türkiye olarak.
Doğru.
Bu kadar çok öğretiyoruz. İngilizce de keza öyle. Okul önce o kadar çok İngilizce dersi alıyoruz ki erken yaşta ama sonuç olarak liseden mezun olduğumuzdaki İngilizce seviyemiz bir sınava girdiğimizde çok düşük olabiliyor.
Erken yaşta öğretilmeye başlanıyor, değil mi? Doğru.
Bu noktada baktığımız zaman mesela matematik dersine ilişkin çoğu zaman öğretimi engelleyen şeyler kaygılar ve korkular, öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz kavramlar.
Doğru.
Dolayısıyla mesela bu dersi bir bulmaca gibi görmek, eğlence aracı olarak görmek ya da böyle klasik öğrenci soruları vardır ya, hocam bu bizim hayatımızda ne işe yarayacak gibi.
Ne işe yarayacak?
Yani mesela ben bu açıdan şanslı bir insanım galiba. Matematik öğretmenim bize mesela her kavramı başında ne işe yarayacağını anlatarak başlardı ve dolayısıyla böyle bir soru sormamıza fırsat vermezdi. Dolayısıyla bu tarz duyguları tetiklemek bu derslerin öğretimini de arttıracaktır diye düşünüyorum. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı da pozitif psikoloji sürece yedirmek için birçok farklı çalışma yapıyor şu anda. Örneğin son yıllarda sınıf rehberlik programları geliştirildi ve orada güç temelli yaklaşım, yani çocukların sahip olduğu gizli güçleri keşfetmelerine ve içinde karakter güçleri dediğimiz, onlar da pozitif psikoloji içerisinde önemli modellerde yer alıyorlar. Bu kavramlara ilişkin birçok sayıda etkinlik hem sınıf öğretmenlerinin hem branş öğretmenlerinin yapabilecekleri çok sayıda etkinlik tasarlandı. Yine bazı projelerde, özellikle PİKTES ve UNICEF destekli projelerde hem çocukların hem ailelerin sosyal duygusal becerilerini, psikolojik sağlamlıklarını geliştirmeye yönelik birçok psikoeğitim, farkındalık programları hazırlandı ve önümüzdeki süreçlerde aslında bunların uygulanması ilk bahsettiğimiz gibi okul öncesinden liseye kadar çocuğu birikimli bir şekilde akademik başarısı yüksek değil de güçlü karakter özelliklerine sahip bireyler yetiştirmeyi amaçlamamız gerekiyor. Zaten bu da akademik başarıyı beraberinde getirecektir.
Evet. Peki biraz da bu bahsettiğiniz uygulamaları isterseniz detaylandıralım.
Hı hı.
Eğitimde pozitif psikoloji uygulamaları olarak neler yapılabilir?
Hı hı.
Bu konuda neler söylersiniz?
Hı hı. Evet, aslında pozitif psikolojinin eğitim yaşamına uygulamaları genelde kavramların eğitsel süreçlere yedirilmesi şeklinde kendini gösteriyor diyebiliriz.
Hı hı.
Bu noktada yapılan çalışmalar şunları gösteriyor. Eğer bir çocuk okul ortamında, eğitim ortamında kendini sınıfa, okula, o iklime ait hissedebiliyorsa, o iklim içerisinde duygularını ifade edebilecek alanlar ona tanınabiliyorsa, özerklikleri güçlendirilebiliyorsa, ne bileyim herhangi bir konuyla ilgili fikrini ortaya koyması, açık fikirlilik, eleştiriye bakış açısı gibi özellikle bilgelik temasına giren noktalar çok çok ilgili eğitim yaşantılarında.
Hı hı.
Bu öğrenciler daha başarılı öğrenciler oluyor olmayanlara kıyasla.
Yine okul ortamı sahip oldukları gizli güçleri keşfetmelerine yarayacak etkinliklere sahipse ya da hatta okulda onların yaş ve gelişim özelliklerine uygun ama biraz da zorlayıcı süreçlerle karşı karşıya bırakılabiliyorlarsa, bu çok önemli çünkü bazen bu zorluklarla karşı karşıya kalmamız bizim başa çıkma mekanizmalarımızı çok çok daha fazla geliştiriyor.
Hı hı.
Yani biz ebeveynlere de öğretmenlere de her zaman şunu söylüyoruz. Çocuğun problemlerini hani o sizden yardım istemeden, herhangi bir sürece kendisi başlamadan hızlıca çözmek aslında onun bir nevi bağışıklığını düşürüyor. Ve hayatta her problemle karşılaştığında yanında sizleri arama ihtiyacı içerisinde oluyor. Bu nedenle biraz meydan okuyucu görevler ama tabii ki gerçekçi olmayan beklentiler içerisinde olmaktan da bahsetmiyorum burada.
Hı hı.
Bu gibi meydan okuyucu deneyimler aslında okulu pozitif psikoloji ortamıyla, iklimiyle yetişmesini destekliyor. Yine farklı şeyler deneme, yeniliklere açık olma, deneyime açık olma gibi özelliklerin teşvik edilmesi, farklı bireylerin, bireysel farklılıkların göz önüne alındığında demin de bahsetmiştim. Bunu bir gerçekten kültürel çeşitlilik olarak bakabilmek, bir zenginlik olarak görebilmek, bu gibi becerilerin geliştirilmesi oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz ve bu çocukların aslında yaşam becerileri de çok daha gelişebiliyor, yaratıcılıkları daha çok gelişebiliyor ve bizler de öğretmenler ya da psikolojik danışmanlar olarak onlara bu şekilde rol model olduğumuz zaman çocukların çok daha kendi gizli güçlerini, kendi kapasitelerini geliştirebildiklerini gözlemleyebiliyoruz aslında.
Hı hı. Bu süreçte biraz daha örneğe ihtiyacımız olabilir diye düşünüyorum. Vaktimiz de var.
Hı hı.
Şunu merak ediyorum. Mesela bahsettiğiniz birçok pozitif psikoloji kavramı var.
Hı hı.
Bunlardan birkaç örnek üzerinden hareketle. Ebeveynler çocukları için, öğretmenler öğrencileri için neler yapılabilir?
Hı hı. Hı hı.
Öğrenen güçlenmesi için olabilir, psikolojik sağlamlık için olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neler söylersiniz bu konuda?
Şöyle, yani psikolojik sağlamlık kavramını gerçekten çok seviyorum. Yani kendi toparlama gücü olarak da kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Bu arada bundan bahsederken de pozitif psikolojinin bir yanından da bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Hani dedik ya hep pozitif deneyimlere odaklanıyoruz. Yani bu demek değildir ki biz travmayı yok sayıyoruz, kötü deneyimleri yok sayıyoruz.
Hı hı.
Aslında pozitif psikoloji böyle bir disiplin değil. Tabii ki travmalarımız var, çocukluk yaşantılarımız çok önemli. Ama bu travmalarla başa çıkarken aslında bakış açımızı değiştirmeyi önemsiyoruz. Mesela psikolojik sağlamlık kavramı özellikle çocukluk ve ergenlik yıllarında ciddi travmalar yaşayan bireylerde çalışılarak ortaya çıkarılmış bir kavram. Yani bir travma yaşadığımızda özellikle erken yaşlardaysa daha çok etkileniyoruz tabii ki.
Hı hı.
Bu bizi aslında dibe çekiyor. Yani bir topun elimizdeyken bıraktığımızda yere vurması gibi.
Bazen top yerde böyle kalabiliyor. Yani patoloji geliştirebiliyoruz, depresyon, kaygı gibi olumsuz durumları yaşayabiliyoruz ama çoğu zaman uygun destek kaynaklarıyla hem içsel hem de dışsal koruyucu faktör, sosyal destek, ebeveyn tutumları, ilgili bir öğretmen, ilgili bir okul iklimi, bu yere düşen top aslında bir sıçrama gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Psikolojik sağlamlık bu aslında.
Hı hı.
Normal giden bir yaşam seyrinin bir anda bir travmaya maruz kalması ancak uygun destek kaynaklarıyla tekrardan normal işlevselliğine yerine gelebilmesi. O top normalden çok daha fazla da sıçrayabilir. Bu zaman da travma sonrası büyüme diyoruz.
Hı hı.
Yani aslında her yaşadığımız güçlük, travma bizi bir nebze de olsa güçlendiriyor. Hani Nietzsche'nin bir sözü vardır ya, beni öldürmeyen şey beni güçlendirir diye.
Güçlendirir diye, doğru.
Bir meydan okuyucu deneyim yaratabiliyor. Tabii bu kapasiteyi geliştirebilmek için bazı uygulamalar da yapmamız mümkün. Özellikle erken yıllardan başlayarak çocukların düzenli uyku, abur cubur tüketiminin azaltılması, beslenme kesinlikle.
Hı hı. Beslenme de çok önemli değil mi? Tabii.
Yani aslında biyolojik bir organizma olduğumuz için ve mutluluk da hormonlarla, genetikle çok alakalı olduğu için başta söylediğimiz gibi o hormonal dengeyi bozmayacak ve bunu geliştirecek, bize doğrudan serotonin, dopamin salgılayacak aktiviteler yapmamız, spor, düzenli spor, hatta meditasyon yapmak ya da inandığınız manevi değerler bağlamında günlük ritüellerinizin oluşu.
Doğru.
Bu mesela çocuklara kendini çok da güvende hissettiren bir şey. Biz yetişkinler çok kural ya da böyle şeyleri çok sevmeyiz ama çocuklar aslında kural ve sınırları belirlendiğinde çok daha rahat olurlar. Çok daha iyi hissedebilirler.
Hı hı.
Çünkü yani sonucunda neyle karşılaşacağını bilirler ve buna göre hareket ederler. Bu da onların ölçülülük erdemlerini genişletebilir ki. Yani aslında kavramlar birbiriyle o kadar ilişkili ki.
Çok ilişkili. Evet.
Aynen. Yine nezaket duygusuyla ilgili mesela özellikle erken yaşlarda çok güzel çalışmalar gerçekleştirilebilir. Mesela her güne bir nezaketli davranış yazıp bir kumbara içerisine atmak ve ebeveynlerle ya da okul ortamında öğretmenlerle birlikte bunu yapmak oldukça önemli. Ben mesela bir etkinlikte, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştığımız bir etkinlikte klasik fasulye deneyimiz vardır bilirsiniz. Fasulyeyi pamuklar arasına ekeriz falan.
Evet. Ekeriz.
Mesela onunla psikolojik sağlamlığı bütünleştirmiştim. Fasulyeyi ektikten sonra üzerlerine böyle zorluk anlamında çakıl taşları koyarak onu takip etmeleri hem azim, sebat gibi duyguları da takip etme, öz düzenlemeyi geliştirecek. Hem de filizlenme, yani o çakıllara rağmen onun filizlendiğini görecekler. Yani aslında yaşamımızdaki zorluklar bizim filizlenmemize engel değil. Hatta farklı kıvrımlar oluşturmamızı, farklı özellik, yetenekler kazanmamızı destekleyecek noktalar arasında kendini gösteriyor diyebiliriz.
Hı hı.
Bunlar daha çok erken yaştaki uygulamalarla başlıyor ama tabii ki ileri yaşlarda da pekiştirilmesi son derece beklenen bir süreç aslında.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Erken yaşta çalışıyorsak mutlaka ebeveyni sürecin içerisine dâhil etmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilerleyen yıllarda da özellikle soyut düşüncenin gelişmesiyle birlikte lise yıllarında da sosyal duygusal becerilerin çok ciddi bir şekilde çalışıldığını gözlemliyoruz. Yani bu görgü kurallarından tutun da karşısındaki insanın duygularını anlayabilmek, sosyal zekâsını geliştirebilmek, diğerleriyle iletişim kurarken doğru kanalları tercih etmelerini sağlamaya gidene kadar birçok farklı parametreyi içinde barındırdığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani yetişkinlerin de aslında sadece okul ortamında değil de yetişkinlerin de kendi yaşamlarında bunları dâhil etmeleri önemli. Mesela araştırmalar şunu gösteriyor: Özellikle beyin aktivasyonunun en fazla olduğu zaman dilimlerinin hiçbir şey yapılmayan zamanlar olduğunu söyleniyor. Yani biz buna literatürde aylaklık etmek diyoruz. Yani kendimize özel vakit ayırmak. Yani günde çok basit bir 15 dakikalık sevdiğiniz herhangi bir şey, yani akış yaşayabileceğiniz, sürece kendinizi kaptırabileceğiniz herhangi bir şeyi yapmanız beyin gelişiminizi de çok ciddi şekilde etkiliyor. Çocuklarda da, ergenlerde de, yetişkinlerde de aynı şekilde. Aynı zamanda iyi oluşumuzu yükselttiği için muhatap olduğumuz kitle, çocuğumuzsa çocuğumuz, öğrencimizse öğrencimiz, onlara da aslında davranışlarımızda daha pozitif duygu ve deneyimler içerisinde yaklaşmamızı kolaylaştırdığını söyleyebiliriz belki.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli noktalara değindiniz. Daha da konuşacak gibi duruyoruz bu konuyu. Özellikle güçlü karakter özelliklerine vurgu yapmak ve bunların geliştirilmesini daha da önemsemek belki de bu akımın bize verdiği en önemli mesaj diye düşünüyorum ben.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün de programın sonuna geldik. Pozitif psikoloji ve eğitime yansımalarını konuştuk. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.